Gülşen'in sahnesi kadar tarzı da çok konuşuldu. Öğrendik Amerika'dan getirtmiş bu kombini. Elbisesi 56 bin, leopar desenli eldivenleri de 14.600 TL.
Ay bir şey, o eldivenler mi 14.600 TL?
Evet. Çünkü yabancı konuşuyorlar, Türkçe bilmiyorlar.
Burada birine
Ya bir şey
Tabii elbiseyi de diktirir,
diktirseydin.
yani o kadar başarılı modacılarımız var ki artık çok eskide kaldı bu yurt dışından git de bir şey al da onlara o kadar 100 bin liralar, 150 bin liralar, 200 bin liralar ver falan.
ne olacak? Evet. Evet.
Yani çok anlamsız bence. Gerçekten çok başarılı modacılarımız var.
Evet, haklısın.
Çok böyle üretken, çok güzel değişik şeyler yapan. Yani bence gerek yok. Ya mesela şimdi Gülşen çok zayıf ya. Dolayısıyla da hani sizin iddialı diye addettiğiniz bu tarz kıyafetleri çok rahat taşıyor. Mesela sakil gelmiyor bana ama ben giysem o elbiseyi ya da işte ben muadili giydiğim zaman öyle şeylerin cesur kıyafetleriyle Selen Görgüzel falan oluyorum. Bana
Yuvarlak, çok yuvarlak hatlardan dolayı mı diyorsun?
aynen ya aynı kıyafeti ya da aynı tişörtü giy, bende farklı duruyor.
Evet.
Şimdi Gülşen'de farklı duruyor.
Hepimizde farklı durur tabii.
Çünkü zayıf, çok zayıf. Ben de kilolu bir kadın değilim ama yuvarlak hatlı olduğum için ben de farklı duruyor. Bayramda sevgili Şehrazat'la konuşurken dedi, o dedi zayıf.
Ha, sen giyin.
Böyle açık giyiyorsun hiç hoşuma gitmiyor. Kızdı bana.
Ha, sana mı?
Evet. Hiç sevmiyorum böyle açık şeyleri. Klipte yine donla da çıkmışsın dedi bana.
Ha.
Çok açık dedim ama Gülşen giyince dedim seviyorsun. O zayıf.
Ha. <laughs> Şimdi senin tarzına da geleceğiz, arkadaşlar hazırlıyor.
O çok ince. Tamam.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir şeyden esinlenirsin, onu biraz üzerinde oynar, değiştirirsin. Tamam, hadi ona tamam diyoruz. Ama sen Miley Cyrus'ın üzerinde gördüğün kıyafeti eldivenine kadar birebir kopyalıyorsun. Aynısını giyiyorsun. Nerede yaratıcılık? Bir tek şu elbisenin şu kol detayları var. Bence o detaylar da hiç olmamış, kolları kastırmış sanki böyle kollarla rahat hareket edemiyormuş gibi. Halbuki Miley Cyrus Dolly Parton'la düet yapıyor. Bir yılbaşı gecesi bir düet yapıyor. Dolly Parton leopar detaylı bir kıyafet giydiği için ona uyum sağlamak adına o da leopar eldivenler takıyor.
O da ha. Eldivenler öyle mi giyiyor?
Evet, o sebepten dolayı takıyor. Yani kadının normalde tarzı da değil ama ona ayak uydurmak için.
Kombin olsun diye.
Biz o kombini görüyoruz, birebirini alıyoruz. Burada aynısını uyarlıyoruz. Bir de üstüne dünyanın parasını veriyoruz. Bu eldivenin özelliği ne? Ne kadar demiştin sen?
14.600 dolarla geliyor tabii.
14. Elbisenin özelliği ne? Şu elbiseden çok rahat,
Miley Cyrus'ınki daha kısa değil mi?
Evet, kısa.
evet daha kısa.
O minisini giymiş.
Evet, şu elbiseden çok rahat diktirirsin.
Belki de şöyle bir şey. Hani normal şartlar altında Miley Cyrus'le aynı olmasaydı Çok üzerine konuşulacak bir elbisesi yok. Öyle bir şey yapayım ki karşılaştıralım, konuşulsun, çarpıştırılsın gibi bir şey.
Konuşulmak. Ya konuşulmak çok önemli bir şey.
Ya
Evet.
Yaptığınız...
Gülşen kusura bakmasın ama Miley Cyrus bak mini de olmasına rağmen o kadar güzel taşımış ki. Bence Gülşen'in bu kol detayı, makyaj, o saçların uzunluğu falan böyle ayağındaki evet
Ay, terlik mi deniyor ona ne? Stiletto mu? Stiletto.
Yok, stiletto değil.
terlikler, terlik onlar.
Stiletto.
Terlik onlar Müge.
Terlik ha.
Sabo mu diyorlardı o modellere, topuklu işte.
Gölge mi düşmüş dedim de.
Evet.
Hı. Ama ben...
Yok stiletto değil.
Ama ben çok beğeniyorum Gülşen'i ya.
Hay Gülşen'i beğeniyorum.
Çok beğeniyorum.
Bir şey demiyorum.
Şöyle bir şey söyleyeyim mi kızlar?
Gülşen'i beğeniyorum.
Şimdi ben sahne hayatım şunun şurasında çok aktif olarak. Hani ben müzik tamam eskiden beri var falan ama sahne hayatım 2 yıldır var.
Hı.
O kadar zor bir şey ki her dakika böyle kıyafet bulmak.
Tabii ki.
İşin bir parçası işte repertuarını oturtturuyorsun, orkestra bilmem ne.
Tabii.
Bel kemiği kıyafet, her şeyin.
Tabii ki kesinlikle konuşturacak çünkü.
Konuşturacaksın, dikkat çekeceksin, gelenlere o hizmeti vereceksin. Çünkü insanlar işte Gülşen ne giymiş acaba? İşte bize görsel olarak ne kadar nasıl tatmin edecek merakıyla da geliyor insanlar. Aynı şey işte ben de Selen ne giyecek?
Bak sen bir değişik. Bak kimseden esinlenmemişsin.
Ay ne kadar güzel bir kadın bu.
Zincirlere dolanmışsın, değil mi?
Evet.
Zincirler var üzerinde.
Sırf sağdaki karen daha güzel.
Zincir. Şu hangisi oluyor?
Yani şu.
Şu evet.
Evet.
Aynen.
Öteki tür
Ay o karede ben bir kime benzettim <laughs> biliyor musun?
Kim?
Bir yüzüm falan benziyor.
peteğe mi?
Hayır, Aslı'ya benzettim bizim Aslı Ünel'e.
Ha.
Yüzü, gözleri falan benzettim.
Photoshop'tan hepimiz birbirimize benziyoruz.
Photoshop. <laughs> Aynen.
<laughs>
Yemin ediyorum diyecektim de.
Photoshop kardeşliği.
Hadi yuttum böyle.
<laughs>
Gerçekten yuttum Photoshop'ta. Bak ne güzel dobra. Kendi söyledi.
Evet, evet. Dobra.
Bravo sana.
Aynen.
Photoshop'u yapıyorsun, herkes aynı göz, makyaj, stil olarak. Ama bir şey söyleyeceğim.
Aa bak Yaşar diyor ki ben sağdakini Jennifer Lopez'e benzettim. O da Photoshop yapıyor.
Pardon Gülşen'cim, Yaşar'cığım çok teşekkür ederim. Aynen bak size yemin ediyorum Türkiye'de
Hı.
şimdi şey konuşmayayım da çok iddialı konuştuğum zaman itici oluyor. Çünkü ben böyle hani arkadaş ortamında konuşuyor gibi konuşuyorum, unutuyorum. Beni tanımadıkları zaman garip geliyor konuşmalar. Şu kadını Selen Görgüzel demeyin.
Evet.
Bakmayın şimdi Selen değil. Tamam mı?
Ha, anladım demek istediğini. Tamam gel.
Tamam.
Ha.
Evet, evet.
Yurt dışında işte X bilmem kim.
Ha, ha.
Evet.
Mario Gonzalez.
Gonzalez.
<laughs> Mert
Ay, dünya starı, güzelliğiyle, kıyafetiyle, wow falan, konserler dolar taşar. Türkiye'de bu kadını sen git kıymetini bilme, ondan sonra değerini verme.
Ha.
Ama dünyada gerçekten yani muadili olan insanları deliler gibi alkışla.
Olacak iş mi bu ya? Biraz yerli malı, yurdun malı insan bunu kullanmalı yani.
Son kelimen biraz tehlikeli, dikkat et.
Dinlemeli yani.
<laughs> Dinlemeli, evet.
Dinlemeli yani, o anlamda söylüyorum.
Bakmalı, övmeli, sevmeli. Evet.
Yavaş yavaş anlaşılmaya başlıyorum ama işte biz de herhalde Ajda Pekkan gibi ileride 80 yaşındayken kıymetim anlaşılacak.
Yavaş yavaş açılmaya da başladık yalnız değil mi? Böyle diller miller dolanmıyor artık. Böyle çatır çatır gidiyoruz.
<laughs> Yok, gidiyoruz.
Tamam, bu retronun etkisi bitti.
<laughs> Gitmeye başladı.
Ama gerçekten şu fotoğrafın çok başarılı.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Öteki fotoğrafında da Selen kızma ama böyle bir çırpınma hallerin var ya, o bazen insanı yoruyor. Sağ tarafta böyle daha su gibi, duru gibi duruyorsun işte yani.
Biraz fazla enerjik.
Çünkü orada sahnedeyim.
Evet.
Burada artık hani sahnede olur da
Kopmuş.
Ha.
güzel bir kıyafet fotoğrafı çıkmamış, hani ışıktan içimize sinmeyen bir şey. Son dakika artık yorgunluktan ölmüşüm. Hadi bir fotoğraf daha alalım. <laughs> Hadi artık çekin
Yok. Başarılı kareler.
Bak geldi, yorum geldi.
falan diye.
Beklenen yorum da geldi nihayet.
Evet.
Dünya starları sesi ve sahneleriyle zinciri kırıyorlar. Güzellik en sonra geliyor diyor.
Peki benim sesimden haberi var mıymış bu arkadaş?
Sesinden haber. Şimdi sesi canlı canlı.
Şu an bak bir şey söyleyeceğim. Beni rezil etmeyin. <laughs> Sesim çıkmıyor.
<laughs> Tabii.
Sesinden haberin var mı diye kendin attın bize pası.
Hani derler ya. Ay yo, canlı ben bir sürü video koyuyorum sahneden. Ben sesim konusunda iddialıyım bu arada.
İddialı.
Yani hiç o sesimi yabana attırmam. Ama benim de sesimi varmış. Dinlemiyor daha beni. Bilmiyor. Hayatında benimle alakası yok.
Selen, niye bazı sanatçılar ya da artistler geldiklerinde sabah sabah beni söyledi? Bu söylemenin sabahı, akşamı, öğleni, saat ikisi mi var?
Aşkım ses telleri belli bir saatten sonra açılır.
Hı?
Sen sabah mesela hiçbir solist sabahın köründe stüdyoya okumaya girmez. Ben bu arada hani sabah öğle akşam diye değil, gerçekten bu arada farkındaysanız konuşma sesim de kısık.
Hı.
Yani bugün kısıklıktan, yoksa ben şarkı ne işim bu ya? Bundan para kazanıyorum ben, niye söylemeyeyim?
Geçen hafta programın konuğu Bora Gencer'di. İzleyebildin mi? Ay seninle ilgili bir güzel şeyler söyledi.
Bora mı?
<laughs> Aa, inanılmaz.
Ha, bence ara bitir.
Bir dinleyelim, bir hatırlayalım. Sen izlemedin galiba değil mi?
İç suyunu.
İzlememiş, izlememiş.
Önce suyunu iç.
İzleyelim be.
Suyu.
Ben Selen'i bir Nazım Hikmet rolünde oynadığım bir Renklerde Kaybolan Hayat diye bir dönem filmi vardı. Orada Nazım Hikmet'in bir sevgilisini arıyorlardı. Yönetmene tavsiye ettim falan. Hatta o filmde birçok kişiyi oynattım ben. Tabii ki tanıyorum Selen'i. Ama bu enerjiyi güzel bulmadım yani. Fazla bunun üzerine konuşmak <laughs> istemiyorum. Bu enerjiyi güzel bulmadım.
Neden?
Böyle bir şarkıcı bir insanın böyle fazla bu tip enerjiler yaymaması gerektiğini düşünüyorum. Yani.
Ki enerjisini sevmedim. Herkes haddini bilmeli.
Bana bak taşma.
Bizlerle aynı kefeye konmamalı 40 yıllık sanatçılarla diyor. Ne kolay sanatçı olmak. Eline mikrofonu alan çıkıyor diyor.
Burada benim şahsıma söylememiş herhalde canım. Onu ben çok üstüme almıyorum. Çünkü bu lafları üstüme alacak, bunun muhatabı ben değilim bu sözlerinin. Hani ben zaten sonsuz haddini bilen bir insanım. Haddini bilmekten yolumu alamıyorum zaten. Artık yani olmuş 1850 tane dizim hala oyuncu diyemiyorum. Olmuş 10. Albümüm hala şarkıcıyım diyemiyorum. Ama ben üretken bir insanım. Kendi besteleri olan bir insanım. Yıllardır tiyatro yapıyorum, oyunculuk yapıyorum. Aynı zamanda çocukluğumdan beri işte müziğin içerisindeyim. Önder Bali Korosu'ndan yetişme bir müzik altyapım var. Hala ben kendime hiçbir zaman ne şarkıcıyım ne sanatçıyım kodunu, sıfatını takmıyorum. O halkın takdiri ama
Bir arada kalmış hissediyor musun kendini?
yok, ben artık kendimi buldum Gülşen. Yani
Yani ne oraya yaranabildim ne buraya yaranabildim diyor musun?
bazen oluyor o. Yani oyunculukla ilgili çünkü ya ben oyunculuk yaptığım platformlarda konuşamıyorum.
Gayet de iyiydin.
<laughs> Allah Allah.
Hayır hayır, hepimiz öyle. Evet.
Şarkıcı deniyor. Şarkıcıyken oyuncu deniyor bana. Onu hiçbir şey yapmasam boş duruyor. Boş dursam bu kız koca parası mı yiyor? Ben ne yapacağımı şaşırdım. İlla benimle ilgili bir şey söyleniyor yani.
Ha bir de şu var, bir de şu var seninle ilgili. Sen yıllardır oyunculuk yapıyorsun ama Hamdi Alkan sayesinde oyuncu oldu.
Evet,
Evet.
Hamdi sayesinde dizilerde yer alıyor.
evliliğiniz süresince kurtulamadın oradan da.
Evet, evet. Ama bu ön yargılardan bence bugünün starlarından bahsettiğimiz, ya şu haberi kaldırabiliriz yani çok anlamsız, benim hiç muhatap <laughs> alacağım bir şey değil. Ben bu arada çok değerli İlham Gencer'in kaçıncı sanat yılıydı? Özel hiç bilabedel, tamamen haddini bilerek bir sanatsever olarak büyüğüne saygı, hiç ücret almadan sunuculuğunu yaptım, bütün akışını falan düzenleyerek.
Hı. Hı.
Dolayısıyla hani haddini bilme konusunu çok üstüme almam. En sonunda Bora'yı nerede gördüm? Benim sahneme gelmişti beni dinlemeye.
Hı.
Seni dinlemeye geldi.
Dinlemeye gelmişti ya da bilmiyorum işte benim sahneme geldi, ben onu sahneye aldım falan. Ondan sonra galiba benim çıktığım sahnede sahne alacaktı ama olmadı. Galiba öyle bir şeyler en son öyle gördüm.
Orada mı acaba? Oradan kaynaklı bir problem
Kırılma belki de.
Ay yok, benle kırılacak bir şey yok ki.
mi var?
Sahneme aldım, çok güzel sohbet ettik. Yani onore etti beni. O benim şahsıma söylediğini düşünmüyorum ben. Bora sever beni ya. Yani o şey, çünkü biraz da şey de vardır bence.
Çok seviyor belli.
Hani bir sanatçı aileden geliyorsun, istediğin yerde değilsin. Onun böyle agresifliği ve siniriyle böyle bir sataşma hali psikolojisi o.
Ha.
Ben çok üstüme almıyorum. Çok da umursamıyorum yani böyle şeyleri. Kendini bilen insan olduktan sonra.